yetmiş dört Savaşı'nda burada yoktu.
Allah Allah.
Evet. Bizzat geldim açtım ben.
Savaştan sonra
Üç ay dört ay civarında bu evladımızı sakladık. Fakat bu vahşi yaratık ölülerimizi bile rahat bırakmıyor artık. Göründüğü gibi malum. Biz bunu defnederken yerde toprak bırakmadık. Bakın. Üstünü toparladık, kapattık. Tamamını atamadık toprağın. Bu ölülerimize de zarar veriyor. Bunlara biz çare, çare, çözüm bulamıyoruz. Son bu bir yıldır tamamen daha farklı oldu. yedi yüz sekiz yüz civarındaydı. Bu sene bin altı yüzlerin üzerinde. Bunlar bizi abluka altına aldılar. Artık mezarlarımıza Fatiha etmeye de gidemiyoruz. Komşudan komşuya oturmaya da gidemiyoruz. Bunu büyüklerimiz bir önlem alsınlar. Kireç dökmemizin sebebi alttaki naaşın kokusunu toprak dışarıya vermesin diye kireçleme yapıyoruz. Dikenli teli de yaratığın meftamızı çıkarmasın diye. Yani o tel ona zarar veriyor. Yeterince aşağıya inemiyor. İster istemez onun patilerini yırtıyor, parçalıyor. Geri dönüş yapıyor. Yoksa çıkartacak. Tahtalarını da çıkartacak, naaşı da çıkartacak, götürecek, kim bilir nerede parçalayacak. Bir iki yıl önce çevremizde, bölgemizde, ilçemizin mahallelerinde cenazelerimizi çıkarıp götürüp yediğini de biliyoruz, duyduk. Bunları nasıl yaparız, nasıl ederiz, bu önlem nasıl alınır onu bilmiyorum. Ölülerimiz bile artık toprakta yatamıyor, saklayamıyoruz. Bunun çözümünü büyüklerimizden rica ediyorum. Artık bizi korusunlar.
Kimin mezarı?
Herhalde onlarda da var galiba. Ben biraz toprağı...
Görüyor musun Cahit abi ne yapmış mezarı?
Evet.
Bu mezara gelmiş, burayı kazmış, bura.
Bu, bu toprağı biz bu cenazeyi koyduğumuz zaman burada yoktu.
Üstündeydi.
Tabii daha sonradan e, tamamını atamadık.
Etmeye şey uğraşmış.
Üstü kapatıldı buranın.
Aynen öyle abi, aynen.
Mecburen tekrar bir geliyor mu gelmiyor mu diye bakmak için mecburen kapatıldı. Ölülerimize de rahat yok artık.
İnşallah bir işe yarar. Ne diyelim?
İnşallah. Dediğim
Bu sene özellikle bu ayı vakalarında bir artış gördük. Gör, az önce komşumuzun da anlattığı gibi mahallede kovanlara falan zarar verdiği gibi mezarlıklara da zarar veriyorlar. Bu artık buna bir çare bulunması lazım.
Hocam siz mi defin ettiniz bu mezarı?
Bu cenazeyi evet ben defnettim. iki üç ay önce veya geç defnedilmiş cenazelere, mezarlıklara böyle saldırdığına şahit oluyoruz. iki yüz sene öncesine kadar yedi sekiz yüz tane Kastamonu bölgesinde ayı olduğunu ama şimdi bunun bin beş yüz bin altı yüzlere kadar çıktığını söylüyorlar. Burada gerçekten bir artış var. Yani buna bir çare bulunması lazım. Çünkü mezarlarımıza görüyorsunuz zarar veriyor.
genç İstanbul'da trafik kazası. Ümraniye'de köprü ya üç dört ay oldu da işte iki üç, üç aylık falan hesap.
Üç ay önce vefat etti. Dikkat edeceksin.
İşte bir
Dikkat edeceksin. otuz dokuz yaşındayım.
askere gitmedim. Üç tane
altmış dört
on sekiz ben. Evet hocam. Çok doğru. İki saatin yaşa. Başka bir şey beklemiyorsun. yetmiş üç yılında bir saatin içinde yirmi iki tane.
Bakın.
Evet, yavrular çalıyor, yavrular.
Yavrular çağırıyor. Şu an görüyorum, çok güzel. <laughs> Yavrular çağırıyor. Bekle dur. Gelsin yavruları.
Gel ya. Hayvan. Bu başka. Ay.
Hayır be, iki tane.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Tek bir tane kocaman.
Hayır, iki tane bu.
Lan tek tek. Çok büyük lan. Bir tane çok büyük.
O ne biçim iki tane duruyor lan?
Çok büyük oğlum şunu.
Kafa kısmı var ya. Sanki orada bir tane daha varmış gibi.
Bak bak tek ha bak. Kafa tek.
Serkan bu değişik.
Büyük bu büyük. Burası biliyor musun? Harbi dana gibi. Oh.
Tarafa geliyor.
Gelsin.
Oha Serkan şuna bak.
Bak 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 kocaman.
İnanmıyorum. Devasa bir şey bu, bayağı büyük. Evet evet bu farklı.